Yani gerçekten şu saçımı düzelttiğim sekansı göstermek hiç istemiyorum ama olmuyor abi bak. Düzelmiyor. Düzelmiyor. Bu. Tamam mı? Şu an saçım bence harika. O yüzden saçla alakalı yorum istemiyorum. Önceki videolarda falan hep şey muhabbeti oluyordu. Abi saçını falan biraz düzeltsen hani saygı falan içeriklerin çok güzel ama olmuyor abi. Saçım böyle. Ben barıştım. Siz de barışın. Bence kanala yeni gelenler de okey diyecektir. O yüzden bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Daha doğrusu ilginç bir içerikle karşınızdayım. Bugün Athica'nın kutuları var. Türkiye'de sanırım kargo adına herkese erişebileceği koleksiyon niyetine yapılmamış yegane içeriklerden biri. Şahsen benim çok çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Şöyle kendilerinin hayvani bir reklamını da yapmış olsalar bence çok başarılı. Şöyle de gösterelim. Ha, daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Bu arada gelen taktuk sesleri benim de içim acıttı şu an. Bir bakacağım. Ha, tamam. Şöyle koyayım. Çok korktum. Bir an kaydılar. Neyse. Şimdi içi falan çok, bak şunu söyleyeyim. Çok daha iyi bir tasarım olabilirdi. Dış tasarımı şöyle baktığımızda harika. Ha, yanlarına baktığımda fena değil. Gene bir bütünlük isterdim. Onu söyleyeyim. Ama yani şöyle baktığımda çok hoş. Alt tarafı bu da abi buraya koyacak bir şey kalmadı deyip konmuş. O ayrı mesele. Ama gene de çok kaliteli. Şahsen kargoda da hasarı ne bileyim en azından bir %60 şey yapacaktır, emecektir diye düşünüyorum. İçi çok iyi. İçinde direkt Brutal mangasının zaten ana karakterini görüyoruz. Şuralarda falan ekstra Brutal'dan yine sahneler görüyoruz. Benim şu taraf tahminen banttan bir şeyden hasar almış. Daha bir kutu daha var. Onu da bakarız. Kronik bir hata mı? Burada da unuttum. Unuttum. Neyse siz görüyorsunuz. Hatırlarsınız umarım. Şöyle şöyle göstereyim. Buraya bayağı parça parça manga kareleri koymuşlar. Şahsen benim de aklımda olan ve yapmak çok istediğim bir event diyeceğim. Siz şey yapın çünkü ben yaparsam event oluyor. Bu firma yaparsa bir yenilik oluyor. Bir event olacaktı. Şahsen dediğim gibi daha profesyonel bir şey olabilirdi fakat zaten kargo kutusu olarak tasarlanmış. Hani mangalarınızı sergileyeceğiniz veya direkt koleksiyon misal dizebileceğiniz bir kutu olarak düşünülmemiş. Ben kargo kutusu olarak çok çok başarılı buldum ve bunu destekdükkan.com'dan aldığınız herhangi bir manga siparişinizde direkt alacaksınız. Yani bu şu demek oluyor. Örnek verelim, hemen karşımda ne var? Kahramanların oyunu eğer alırsanız bir tane dahi bunun içine tak diye atıyorlar ustam, gönderiyorlar. Aldığınız manga sayısına bağlı olarak bu arada şöyle söyleyeyim. Yani bunları şöyle şöyle yerleştiriyorlar. Sığmadığı için. Yani büyük boylu şeyler de içine koydukları için böylesi daha makul olmuş. Bundan sallıyorum size 4 tane aldınız ya. Bu kutu fullendi. 5. bir tane bile olsa onu ayrı kutuda yolluyorlar. Yani tahminim öyle.
O yüzden sizlere tavsiyem, bence hani bu sınırlı bir sayıda yapılabilir. Sallıyorum size bir ay, 2 ay, hadi bilemedim bir yıl yapılabilir. Bence bir gidip alın. Ya evinizde dursun. Çok tatlı bir kutu. Benim çok hoşuma gitti. Umuyorum geri kalan yayın evleri de bu tarz bir şeyler yapar. Çünkü çok başarılı. Hani Athica'nın yaptığı her şey çok mu iyi? Hayır. Ama bence inovasyon konusunda çok çok iyiler. Çünkü mesela bu adamlar bunu yaptı diye belki başka bir yayın evi, ulan bu adamlar bunu yaptı, satışlar arttı deyip belki gerekli şeyler, belki kayıp kıta vesaire vesaire bu tarz bir işe girişebilir. Maliyeti ne kadardır bilmiyorum ama şahsen ben şunu okeyim. 5 lira daha fazla vereyim ya da işte 7 lira daha fazla vereyim, bana bu kutuda yollasınlar. Böyle bir ben internet sitesinde seçenek görmek çok isterdim. Çünkü gerçekten oğlum bayağı sağlam lan. Hani tahminen bu hasarın gerçekten %60'ını %70'ini emecek bir şey. Öyle. Şimdi ben de bundan dediğim gibi 2 tane var. İçlerinden de bana bunları yolladılar. Bu da şunu belirteyim. Athica ile bir işbirliği yapıyoruz. Kendileri beni seviyor, ben onları seviyorum. Yani umarım beni seviyorlardır. Yani bunları yolladılar. Daha elime yeni ulaştıkları için incelemesini çekmedim. Yakın bir zamanda gelecekler. Kutu açılışı içeriklerini biraz daha azaltacağım. Çünkü çok size bir şey kattığını söyleyemem. Hani çıktığı gün elime ulaşırsa okey. Ama bunlar çıkalı çok oldu. O yüzden bunları şimdi incelemeyeceğiz. Brutal'le alakalı bu da bir İstanbul'da çektiğimiz vlog tarzı bir içeriğimiz var. O gelecek. Tahminen hatta bundan önce gelmişti. Ona da bakarsanız çok sevinirim. Şuraya buraya belki link bırakmışımdır. Bunun içinden bayağı bir şey çıkıyor bana. Brutal'ın ikisi, biri ne yazık ki ben de bunlardan şu an ikişer tane oldu. Bir adet de kahramanın dönüşü diyeceğim. Ha, Kızıl İblis'in dönüşü. Ben kahraman dönüşü deyip duruyorum ya. Başka bir seriye gidiyor kafam. Bir de Neko Cafe var. Bunu çok merak ediyorum. Abi bunda da hayvani bir şömiz yapmışlar. Çok çok yani delireceğim oğlum. Bu geri atmasın ya. Bu fazla kaliteli. Neyse. Umarım bu bildirim sesleri falan gelmiyordur. Mikrofonu falan değiştik. Tatlış bir Hyper'ınkini aldım. Umarım daha kaliteli bir ses geliyordur sizlere. Ya da en azından editte beni daha az yoracak bir sestir. Çünkü normalde paket açarken bir şey yaparken sesim bozuluyordur. Onu düzeltmek amaçlı mikrofon değiştik. Bu arada kronik bir hata değilmiş. Burada hatalı bir yer görmüyorum. Tahminen o sıkıntıyı da ben yapmışımdır. Ben kendime bok atmayı seviyorum ama tahminen ben de değilim. Bilmiyorum. Şöyle tekrardan içini göstereyim. Hepsinin içi aynı mı? Hepsinin içi aynı değil mi lan? Bir dakika ya, ben orada bir tane hatun görmüştüm. Gözüme çok çarpmıştı. Yok mu? Ha var, tamam aynı. Aynı. Bir an şaşırdım lan. Hani bu kadar varyasyon yapmazlar dedim çünkü. Sağlam. Bayağı sağlam. Şey değil bu da, hani bayağı ince düz karton. Ama şuralar hani şey ya, katlamadan dolayı çift ya. Belki buradan yediği hasar çok olacaktır ama buradan yediği hasar falan daha az olacak. Bir de hani 4 adet üst üste koyup sıkıştırıp yollamazlarsa tahminen hasar gerçekten ilk başta boşluğa denk gelecektir. Bence hani Çıktığı günden beridir ben birçok yayın eviyle eğer en baştan ulaşabildiysem, konuşabildiysem hatalarını özellikle söylüyorum. Bu da söyleyeyim, hani bazı içerik üreticileri var. Onlar da işbirliği yapıyor ve gerçekten sadece "Ay çok güzel yapmışsınız, teşekkür ederim" falan yapıyor. Ben burada sizlere bazı hataları böyle buram buram göstermesem de yazı fontlarındaki hatalar, çevirilerindeki hatalar, kargodaki hatalar, bunları sık sık söylüyorum. Hatta örnek vermem gerekirse Athica yayınları, kargo ile alakalı sıkıntılarını konuştuk, adamlar kutu yaptı. Yolgezer yayınları, kargo ile alakalı sıkıntılarını konuştuk, adamlar gittiler kendi çalıştıkları firmayı değiştirdiler. Şu anda hatta yanlışım yoksa Sendeo ile yapıyorlar ve şu ana kadar hiçbir hatalı ya da sıkıntılı kargoya ben denk gelmedim. Denk gelen arkadaşlar elbet vardır. Sonuçta milyonda bir ya da hatta abartmaya gerek yok, 10 binde bir olacak hatalar vardır. Türkiye'deyiz. Yapacak bir şey yok. Ben bugün sizlere bu kutuları var olduğunu söylemek, göstermek için şey yaptım. Tekrardan belirtiyorum. Normal şartlarda ben ATHİCA ile birlikte bir işbirliğine sahibim. Fakat bu mangalarla alakalıydı. Şu an burada ben size herhangi bir mangayı vesaire övmüyorum, etmiyorum. Burada sizlere söylemek istediğim şey alakasız tamamen, hani övmek ya da işbirliğiyle alakasız bir şekilde kutular. Bu kutular gerçekten çok iyi abi. Hani haberi olmayıp sallıyorum bundan 3 ay sonra bunlar kalkarsa bir şekilde, bence 3 ayda kalkmaması gerekiyor bu da. 3 ay sonra, 4 ay sonra bir şekilde kalktı, tamam mı? Kalktı ve üzülürsünüz ya. Şunu bence alabiliyorken alın çünkü herkese bir manga dahi alsa alabileceği bir kutu bu. Belki ben abartıyorumdur. Umarım hani benden gaza gelip alırsanız düşündüğünüz kadar iyi olur. Çok tatlı gözüküyorlar. Umarım daha farklı versiyonları çıkarsa, alıyorum mavi kutular, kırmızı kutular falan. Tek bir şeyde kalmazlar. Koleksiyon gibi dizeriz bunları. Benim çok hoşuma gidiyor çünkü o tarz şeyler. Bu tırnak içinde işbirliği yapmadan işbirliğim olan bir yayın evinin yapmış olduğu güzel bir yeniliği sizlere tanıtma videosuydu. Umarım benim sayemde bu kutudan haberdar olmuşsunuzdur. Umarım bu kutudan belki hoşunuza gider, sizi tatmin eder, almış olursunuz. Bla bla, bilmiyorum yani. Kendi sitelerinde şu an fiyatlar ne durumda emin değilim ama yani tatlı tatlı seriler basıyorlar. Neden böyle hoş bir kutuda gelmesinler? Hadi ne olur ya, diğer yayınları siz de bir şeyler yapın. Ne olur. Çok güzel gözüküyor. Şunlardan şöyle arkaya dizmek istiyorum. Hadi be.